Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyunda karşınızdayım. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Güncellenmiş modunu oynuyoruz. Güncellenmiş modunu yani. Arabalar da var. Şöyle göstereyim size. Araba düştü. Favori olanı, çok güzel olan favori oyun falan filan. Neyse artık onun adı. İşte bu uşağımı size tanıtayım böyle. Çok hızlı. Yeni aldım ben de bunu. Birazcık böyle kazalar da aksilikler de olabiliyor. 150 liraya aldım bu oyundaki. Bu oyundaki bu uşağı oyunda kim öldürürsünüz işte kimi öldürüyorsunuz çok fazla kişi öldürürseniz oyunu kazanırsınız. Silah hilesi de var. Onu da az sonra size göstereceğim. Böyle. Arabaları geçelim mi? Böyle bir onu bunu silah hilesiyle aldım. Bu silah öyle silah hilesiyle aldım. Ayna var. Bakın böyle. İşte böyle gözüküyorsunuz kuyruğunu. İşte böyle. Bakın bu en güzel yer. Bakın arkadaşlar şimdi. Televizyonda gözüküyorsunuz ya. Bir tane de şöyle bir ayna koyalım be. Şu tarafa da şöyle bir ayna koyalım. Arka tarafımız da böyle bir bakın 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 bakın. Böyle. Böyle de şeyler var. Arabalara geçelim. Böyle bir 145 liraya araba aldım oyunda. Reklamdan para kazanarak aldım yarısını da. Böyle drift atabiliyorsunuz. Böyle işte böyle ya da yapabiliyorsunuz. Böyle de gösterebiliyorsunuz. İşte kendinize. Bu araba da hızlıdır. Almanızı tercih ederim. İyiden kötüye doğru gidiyoruz. Bu İkinci favori arabam hangisiydi? Arkadaşlar bakın şu araba. Böyle araba işte. Bakın.
Bakın böyle işte arabamız da. Böyle durdurduk arabayı ve arabaya ateş edelim. İkinci favori arabam. Üçüncü favori arabam. İşte bu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şimdi. Böyle de drift atabiliyoruz bu canavar tekerlekli araba. Başka dünyaya geçelim. Gelin sizinle. Bence en son göstereyim size. Size o tarafa. Şu şehre girelim be. Şehirde böyle, şehrin her tarafında böyle çıkma yerleri falan filan var. Biz de böyle uçabiliyoruz. İşte silahlarım da böyle, işte bu kadar silahım var. Sonra en sonunda size silahlarımızı da göstereceğim size. Savaşa gireceğiz. Böyle bir garaj şeyimiz de var. Bakın. Hoppa. Tuşa bastığım anda açılıyor garaj şey. Garajımız. Kapısı. Açalım bir açıldı mı? Açılmış. Bakın böyle açılıyor işte. Böyle böyle denebiliyoruz. Bakın. Burada da işte süs olarak işte böyle şu çöp kamyonu devrilmiş şeyi yapmışlar. Böyle de koltukları da böyle oturabiliyoruz. Allah kırdık. Şimdi en aksiyonlu yerine geldik. Sandalyemizi alacağız. Bu birazcık oyunda tehlikeli. Gerçek hayatta sakın yapmayın bunu. Hoppa. Arkadaşlar olmadı. Oluyordu bu sefer. Ama arkadaşlar bu sefer de olmadı.
Olmayacak inşallah. Bakın böyle. Böyle hoppa. Şimdi ikincisine geçelim. Ya, bu sefer yatakla. Uyurken işte insan yatırıyorsunuz bu tavuğu. Tavuk silah oyunları yazsanız sandı bu oyunda çıkacak işte. Hoppa. Bakın arkadaşlar böyle bir şey. Yatıyorsunuz işte. Bu da böyle indiriyor sizi. Böyle dikte durabiliyorsunuz. Sandalyede de. Sandalyede. Konuşamadım ya. Böyle de yarış arabam var işte, böyle bir yarış arabası var. Bu yarış arabası da size şöyle göstereyim bir. Çok hızlı. Ama birazcık ucuz. Bu da benim 3. 4. arabam. Bu en sonuncu arabam bu benim. Bu en sonuncusunun bir önündeki en iyi araba bakın bu. Böyle küçük olduğuna bakmayın. Bakın böyle. Bu araba yok. 1000 lira olmasını istiyorsanız sonra 1 milyon lira olmasını istiyorsanız para yatırabilirsiniz işte. En sonuncu arabam bu arkadaşlar. Lamborghini olduğuna bakmayın. Turbosuz bir araba işte. Bakın bu böyle. Ama birazcık yavaş gidiyor. Bir yandan da hızlı birazcık. Burada da işte böyle sokak var. Arabayı aha kendimizi öldürdük. Arabaya ışınlandık. Şuradan adam akıllı gireceğim ben, adam akıllı. Deli gibi girmeyeceğim bir daha. Şunu şöyle park edelim bir. Şimdi arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Bu çok geleceği bir şey oyunda. Siz de denemeyin işte böyle olursa falan filan. Olmadı arkadaşlar. Bunda. Şimdi motorumuza geçelim. Motorla yapalım. Motor. Vanananan.
Bakın arkadaşlar. Bakın yürümek yerine böyle motorla gidiyoruz. Evin çatısında aynı Spider-Man'iz. Örümcek adamız. Arkadaşlar hangi süper kahramanı seviyorsanız yorumlara yazın. Allah gitsin bu motor gitti. Şuradan çabuk çekelim. Allah patlattık. Çekelim derken. Burada bu motor lazım. Allah yarabbim. Allah düşecek, bacağım sakatlandı. Bu tarafta hastane galiba. Böyle helikopterlerimiz var işte. Böyle helikopterimiz var. Yavaş yavaş da videonun sonuna gelelim. Gelelim bir isterseniz. Arkadaşlar. Gerçek işte oyundaki yüzüm böyle. Ve bay bay.